Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün görüntüsüyle ve lezzetiyle muhteşem sarımsaklı çörek tarifi vereceğim. Yapımına hemen geçiyorum. Yoğurma kabına yarım su bardağından biraz fazla, yani 125 mililitre ılık sütü ve yine yarım su bardağından biraz fazla 125 mililitre ılık suyu alıyorum. Kullandığım bardak ölçüsü her evde olan klasik su bardağı ölçüsünde 200 mililitre. Ayrıca bu kullandığım tüm malzemeleri de miktarları ile birlikte açıklama bölümüne yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Su ve sütten sonra yarım paket, yani 5 gram instant maya ekledim. Şimdi bir tatlı kaşığı toz şekeri ilave ediyorum. Şeker biraz eriyinceye kadar kısacık karıştırıyorum. Diğer malzemeleri eklemeye devam ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağı ve bir tane yumurta akını ekliyorum. Yumurta sarısını üzeri için kullanacağız. Yumurta akı ve sıvı yağı da biraz karıştırdım. Şimdi unu ve tuzu ekleyeceğim. Aldığı kadar un kullanacağım. Ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Miktar değişebilir. Kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre. Bu nedenle her zaman söylüyorum, kontrollü bir şekilde unu ekleyin. Tuzu da ilave ettim şimdi ve yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık 5 dakika yoğurup toparladıktan sonra şimdi bir yemek kaşığı tereyağını ekleyeceğim. Oda sıcaklığında beklemişti, yumuşamıştı. Onu da ilave ediyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Mayalı hamurun iyi yoğrulması gerekiyor. Şimdi ben rahat yoğurabilmek için masanın üzerine alacağım. Biraz un serptim ve 5 dakika boyunca yoğuracağım. İyice yoğurduğum hamur pürüzsüz hale geldi. Şimdi tekrar kabın içerisine alıyorum. Üzerini kapatıyorum ve yarım saat mayalanması için bekletiyorum.
Hamur mayalandı. Şimdi içindeki havanın çıkması için gelişigüzel bir şekilde kısacık yoğuruyorum. Hamuru topladım, beze haline getirdim. Şimdi yağlı kağıt üzerine alıyorum. Biraz un serpiyorum. Üzerine de aynı şekilde birazcık un serpeceğim ve merdane ile açacağım. Yaklaşık 35 santim çapında açtım. Şimdi kesme işlemine geçiyorum. Ben baklava dilimi şeklinde keseceğim. Yani başak kesim deniliyor buna. Çoğunuz görmüştür bunu. Nasıl kesildiğini bilmiyorsanız, daha önce kesmediyseniz videoyu takip ederek kolaylıkla kesebilirsiniz. Kesmek için bir bıçak da kullanabilirsiniz. Önce gördüğünüz gibi 4 parçaya ayırıyorum. Daha sonra bu parçaların da ortasından keserek kesme işlemine devam ediyorum. Yine aynı şekilde bıçakla veya ruletle kesmeye devam edebilirsiniz. Ama ruletle biraz dışına çıkabilir. Yani ona tavsiye etmiyorum. Sözümü geri aldım. <laughs> Şimdi böyle bir kesme aparatı ile devam ediyorum ben. Videonun bu kısmına kadar izlediyseniz veya bu bölümde denk geldiyseniz izlediğiniz şehri ya da ülkeyi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Herhangi bir emoji ya da görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime de yazabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış olursunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Kesme işlemini tamamladım. Şimdi üzerine ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum.
Fırını alt üst ayarda 180 dereceye ayarladım, ısıttım. Isınmış olan fırına tepsiyi göndereceğim. Altı üzeri güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık 35 dakika kadar pişireceğim. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Çörek fırında pişerken sarımsaklı sosunu hazırlayacağım. Bunun için 1,5 yemek kaşığı kadar oda sıcaklığında beklemiş yumuşamış tereyağına bir diş sarımsak rendeliyorum. Bir tutam doğramış olduğum maydanozu da ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum.
Oğlum Kamran Bey oğlum sen uyuma o deliye. Ay in artık in.
Çöreği fırından çıkardıktan sonra hiç beklemeden üzerine hazırladığım sarımsaklı sosu sürüyorum.
Ayşe. Senin adın sakın Zehra olmasın. Zehra Hoca. Senin adın?
Hafız Nuri.
Sen? Aşur. Senin adın ne? Cafer Ağa. Sen? Benim adım da
Yumuşacık pamuk gibi bir çörek ve çok kolay bir şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi sarımsaklı sosun verdiği lezzetle de gerçekten muhteşem oldu. Bu arada isterseniz hamuru akşamdan ya da geceden yoğurup buzdolabının alt bölümüne alarak ertesi günü sabah çıkartıp şekillendirerek de pişirebilirsiniz. Bu güzel çöreği denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve denerseniz de her zaman olduğu gibi olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum.
Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirim zilini açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bu çörek tarifini görmesini istediklerinizle de paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.